Hoş geldiniz arkadaşlar. 2018'de yakaladığımız dev ahtapot videosu sizlerle. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar. Ömer şu anda ahtapotu denizden çıkarmak için uğraşıyor. Aman Allah'ım, bu ne? Canavar!
Uzaylı gelmiş. Uzaylı gelmiş, uzaylı.
Tarkan'ın filminden fırlamış adeta.
Tarkan filminden.
Of maşallah.
Evet arkadaşlar, bayağı ağır bu. Gözüktüğü gibi.
Of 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 of.
Ne de olsa kulak boynuzu geçiyor. Celal'in eseri. Tabi çoğu zamanı bende. Ben çekeceğim.
Fosil bakalım senin rekor kırıldı mı Fosil?
Şimdi Celal'i versem bunu. Videosunu çektiler. Ömer tuttu dedi. Öyle diyecekler yani. En iyisi ben kendim çektireyim en iyisi videosunu.
Kafasını.
Tutun tutun. Maşallah. Devasa ahtapot. Evet arkadaşlar. Bakan Fosil, senin rekoru geçeceğiz mi kardeş?
Fosil'in rekor kaçtı?
4 kilo 150 gram. Deniz bugün kuduruk kuduruk. Deniz kuduruk. Denizden çıktı. Derya kuzusu bunlar. Aa maşallah. Hala daha canlı canlı. Güzelliğe bak ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Ömer son olarak ne söylemek istersin?
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Hadi arkadaşlar, kalın sağlıcakla.
Hadi bakalım. Bay bay. Bay bay de abilere.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 2020'de yakaladığımız dev ahtapot videosu sizlerle. İyi seyirler.
Ömer ne haber?
İyi vallahi ya.
Ömer bana bir ahtapot çıkarsana şuradan, canım çekti kardeş.
Var mı?
Aynen.
Ya bu -4, -5 havada da ahtapot olmaz ama senin için yapacağız bir şeyler.
Var mı ahtapot buralarda? Ya Ömer ayarla bir şeyler kardeş.
Bakayım bir.
Canım çekti.
Kardeş dur bakayım bir bakayım. Yaklaşıyor, kokusunu aldım gene. Buralarda bir 5 kilo da yatıyor gibi. Aha lan buldum lan.
Oğlum ulan adam ahtapotu buldu. O ne? Ama.
Oğlum bu ne lan böyle?
Ulan nerede buldun onu?
Ha, oğlum senin şansına çıktı lan.
Oğlum manyak bir şey.
Oğlum eksi 5'te 5 kilo ahtapot çıktı, ben anlamadım size.
Ömer nereden buldun onu Ömer?
Yakaladık arkadaş. Görmüyor musun? Ha burada yatıyormuş ya.
Vay anasını, kimse nasıl görmemiş şunu ya? Ömer sen nasıl gördün bunu?
Benden kaçar mı oğlum? Şu adama bak.
<laughs> Ömer senin saçın yok değil mi?
Hah, bunu da takıldım artık.
Tamam onu kullan sen saç olarak, tamam mı?
Hani Kara Yiğit korsanlarında vardı ya. Neydi o adam ismi? Bir de şöyle ayırıyormuş. <laughs> Arkadaşlar canavar manyak. -5'in hatırası diyelim bize. Evet. Bakalım Celal'ın rekoru kırdık mı?
Ya sanki 5 kilo yok gibi o ahtapot ya.
Yoksa da yakındır ya. Arkadaşlar dehşet bir şey bu ya. Bu harika bir şey. Evet. Devasa. 5-6 kilo. 5 metrelerden çıkarttık biz bunu bugün. Tabi yuvada değildi. Avlanıyordu herhalde muhtemelen, bizi görünce sakinleşti. Kayanın üstüne oturdu. Sonradan baktık. Celal arkadaşımdan çağırdım. Onu görecektim ama seninki rekoru ben kırayım diye uğraştım ya. Evet. Geçen sefer de çekmiştik. Bu da ikinci büyük ahtapot videomuz. Evet. Hayvan hala canlı. Herkese sağlıcakla kalın. Ahtapot el salla. Bana bir şey diyor mu? Düşünceler.
Umarım çektiğim videoları beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olun. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Beni takipte kalın.